Hocam bugün size Kur'an hakkında birkaç sorumuz var. Hiç uzatmadan ilk soruya geçmek istiyorum direkt. Ya bu İncil, Tevrat falan değişti diyoruz da Kur'an-ı Kerim'in değişmediği ne malum diyorlar dinsizler. Yani biz Kur'an'ın değişmediğine tarihi olarak nasıl güvenebiliriz sizce? Kur'an güvenilir midir hocam?
Bu sorunun cevabına geçmeden önce ben şaşırdığım iki noktayı öncelikle belirtmek istiyorum. Böyle bir sorunun Kur'an-ı Kerim hakkında soruluyor olması şaşırtıcı bir nokta. Yani Kur'an'a şüpheyle yaklaşırsa bir insan diğer bütün tarihi metinleri çöpe atması gerekir. Yani böyle bir soruyu mesela bir insanın Aurelius'un kendime düşünceleri hakkında sorması, ona ait mi, bozuldu mu, değişti mi diye sorması makuldür, kabul edilebilir yani. Platon'un yasaları hakkında sorması, Aristo'nun metafiziği hakkında sorması, işte Spinoza'nın bir kitabı hakkında sorması mantıklıdır, makuldür. Ama Kur'an-ı Kerim gibi yani hiçbir teknik delile gitmese bile bir insan şöyle bir göz ucuyla baksa, sahada her beldede illaki baştan sona ezbere bilen hafızların bulunduğu, illaki mesela herhangi bir ortamda fesalli yerine vesalli denildiğinde bile bir harf değişik okunduğunda bile itirazların alındığı bir kitaptan bahsediyorsa bir insan, bu soruyu sorması aslında şaşırtıcıdır yani. Kur'an'a inanmayan birisi bile eğer ilmen tutarlı, gerçekçi ve donanımlı birisi ise onun şöyle demesi gerekir: bu Kur'an-ı Kerim ben inanmasam bile Hz. Muhammed Mustafa'nın ağzından çıkan Kur'an-ı Kerim'in aynısıdır demesi gerekir. Yani Kur'an'a inanılmadığı takdirde bütün diğer metinlerin çöpe gitmesi gerekir ki tarih böyle işlemez. Yani diğer tarih metinleri incelerken hangi kıstaslar göz önünde bulunduruluyor? Bu açıdan Kur'an'a baktığı zaman Kur'an'ın en güçlü metin olduğunu bilmesi gerekir. Hele matbaa öncesinde böyle bir güce ulaşması. İkinci şaşırtıcı nokta da Müslüman olduğunu söyleyen, Allah'ın bu Kur'an-ı Kerim'i indirdiğini söyleyen kişilerin bu hususta şüpheye düşmesi, bu soruyu kendi adına sorması. Yani Allah'ın Kur'an'ı indirdiğine ve her şeyin sahibi olduğuna, peygamberimize mucizeler verdiğine vesaire inanan birisi açısından o inmiş kitabın korunması çok daha basit olmalıdır. Ama birisi tabii hiç inanmıyorsa onunla önce İslam'ın hak din olduğunun delillerini konuşmak lazım. O yüzden bu iki şaşırdığım noktayı öncelikle belirtmek istedim. Yani cevaba geçmeden önce. Cevaba geçecek olursak Kur'an-ı Kerim'in korunduğuna dair deliller tabii çok fazla delil var bu hususta. Belki bunu delillere giriş yani ya da sıfırıncı madde olarak konuşabiliriz. Kur'an-ı Kerim'in değiştiğini gösteren herhangi bir delil, herhangi bir işaret, iz yok. Ne kasti olarak ne istemsiz olarak bir değişme söz konusu değil. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Hani tamamen benzemese bile bir böyle hani blockchain ağı gibi mesela düşünelim. Hatalı bir bilgi girişi, yanlışlıkla bir kalemin orada sürçerek bir noktayı farklı yazması gibi veya bir insanın ağzından yanlışlıkla bir harfin farklı çıkması gibi şeyler. Hani o diğer sistemdeki bilgiler tarafından mutabakat olmadığı için sanki o veriyi ortadan kaldırıyor gibi. Aynı şekilde o hatalı okuyuş da devre dışı bırakılıyor. Sanki böyle düşünelim. O kadar çok yayılmış ki bu. Tabii buna rağmen işte değişti diyenlere şöyle bazı sorular sormak lazım. Mesela Kur'an hangi dönemde değişti? Ne zaman değişti? Kim bunu değiştirdi? Hangi harf, hangi ifade tahrif edildi? Buna dair senin kaynakların, delillerin nelerdir bunu gösteren? Ve bu tahrife itiraz edenler oldu mu? Karşı çıkanlar oldu mu? Olmadıysa neden olmadı? O tahrif eden kişileri veya o tahrifi ifşa eden, herkese duyuran insanlar niye olmadı? Ya da niye diğer insanlar o tahriften bahsetmedi? Bakın şöyle bir insan Kur'an'ı tahrif etmeye çalıştı veya yaptı bunu gibisinden. Bunlar niye olmadı diye karşı tarafa bunları da sormak gerekir ki bunların ispatı yapılabilecek şeyler değil. Bu sorulara cevap verilmesi gerekiyor ve göreceksiniz ki ne zaman bu konu konuşulsa bu sorular havada kalıyor, yani cevap vermiyorlar, veremiyorlar. O yüzden Kur'an-ı Kerim'in değiştiğine dair hiçbir gösterge olmaması ortada. Peki korunduğuna dair bizim delillerimiz nelerdir diye sorulursa ilk başta ilmen bizim delilimiz birinci olarak Kur'an'ın bize mütevatir yolla ulaşması, yani tevatür kavramı. Nedir tevatür? Bir bilginin her dönemde yalan üzere toplanması aklen imkansız olacak kadar çok sayıda kişiden aktarıla aktarıla bize ulaşmasıdır tevatür. Mesela bizim gözle göreceğimiz üzere hafızlık müessesesi diye bir kurum var bizde. Yani dünyanın her yerinde kadın erkek, çocuk yaşlı, resmi gayri resmi, Arap olan veya Arap olmayan yüz binlerce insan tarafından Kur'an-ı Kerim ezberleniyor. Yani böyle bir müessese var, hafızlık müessesesi. Mesela Türkiye'de bile sadece resmi belgeyle 2023'te 200 binden fazla hafız kaydedilmiş. Yani o da belgesini alan, yani bunun sınava girip de oradaki soruları tamamen cevap veremediği için, bazı hatalı okumalar yaptığı için belge alamayanlarını, gayri resmi olanları da siz düşünün. Bu kadar fazla ezberleyeni bulunan bir kitaptan bahsediyoruz. Bu bize bu şekilde nesilden nesile aktarılmış. Yeryüzünde böyle bir kitap var mı? Kur'an-ı Kerim dışında hafızlık sistemiyle korunan, harfi harfine baştan sona ezberlenen ve icazet yoluyla nesilden nesile aktarılan böyle bir kitap var mı? Bırak onu, bir yazar kendi kitabını bile böyle ezbere biliyor mu? Bu sadece Kur'an-ı Kerim için geçerli. İncil, Tevrat, elimizde bozulmuş İncil, Tevrat metinlerinin bile hafızı yok dünyada. Kur'an-ı Kerim ise böylesine bir sistematik korumaya sahip. Yani bu onun bozulmadığının en güçlü göstergesidir belki de. İkinci delil olarak da elimizdeki tarihi eski musaflardan bahsedebiliriz. Biliyorsunuz Doktor Tayyar Altıkulaç'ın Mesahifi Kadime diye bir çalışması kitabı vardı. Gerçekten çok büyük gayret gösterdi bunun için. Dünyadaki eski ilk dönem musafları dediğimiz, yani Hicri ilk yüzyıla ait, birinci yüzyıla ait bize kadar ulaşan Kur'an-ı Kerim musaflarının incelemeleri. Elimizde bunlar mevcut. Şu anda da İrsika'da bu çalışmaları yapıyor mesela. Çeşitli musaflar var elimizde biliyorsunuz. Kimisinin karbon testi yapıldı, kimisinin yapılmadı. Mesela Sana musafı Yemen'de karbon testi 543 ile 643 yılları arasına denk geliyor. Birmingham musafı İngiltere'de. Mesela o da yine peygamberimizin tam yaşadığı döneme denk geliyor. İşte Berlin musafı, Emevi Camii musafı, yine Kahire musafı, Tiyem musafı, İstanbul Topkapı'da bulunan Kur'an-ı Kerim musafı. Bunların bazısı için hatta Tayyar Altıkulaç Hoca sahabe elinden çıkmıştır desek mümkündür diyor. Sahabe elinden çıkmıştır desek mümkündür. Çünkü karbon testleri o malzemelerin yaşının tam sahabe dönemine, hatta peygamberimiz dönemine denk geldiğini gösteriyor bize. O yüzden bu musaflar hala elimizde mevcut. Yine farklı metinlerle de bu musafların tarifleri yapılıyor. İşte mesela harflerin şöyle okunuşu, şöyle yazılışı vardır. Vavlı yazılır, vavsız yazılır. İşte mesela salat, zekat kelimesi vavlı yazılır, vavsız yazılır konuları gibi şeylere işaret ediyorlar. Musafın farklı tarifleri de var başka metinlerde. Dolayısıyla yani direkt musafın kendisinin o toplumda elinde bulunmadığını düşünelim ama ağızdan ağza yine veya farklı kitaplarda o musafların tanımları ve tarifleri de şöyle yazılır, böyle yazılır diye bulunuyordu yani. O yüzden bu elimizdeki musaflar çok önemli. Peki şöyle denebilir, yani neden musaflar az? Yani ilk dönem musafların çok olması gerekmiyor mu? Bir kere tabii bu o dönemin şartlarıyla alakalı bir konu başta. Yani 80 kiloluk, 70 kiloluk musaftan bahsediliyor. Yani bizim şu anda alıştığımız gibi kağıt, işte böyle cebe koydum küçük Kur'an-ı Kerim'i taşıdım, böyle bir ortam yok. Hatta Kur'an-ı Kerim o kadar ağır tutuyor ki sahabeler kendi arasında bölüştüğünden bahsediliyor. Mesela dörde böldük, ilk çeyrek sende, ikinci çeyrek şu zatta, üçüncü çeyrek şu zatta, dördüncü çeyrek bende muhafaza edilmesi söz konusu. Dolayısıyla derilere yazıldığı, bazı kemik parçalarına yazıldığı, bazı çeşitli taş parçalara yazıldığı bir dönemden bahsediyoruz. Başka memleketlere Kur'an-ı Kerim göndermek de zor. Matbaanın kullanımı ve kağıdın kullanımı yok. Dolayısıyla böyle bir ortamda neden musaflar az diyoruz ama aslında az değil. Bize kadar ulaşan malzemeler, yıpranmadan korunan malzemeler yine de beklenen kadar mevcut. Üçüncü olarak Kur'an-ı Kerim'in değişmediğini gösteren şeylerden üçüncüsü de belki Kur'an mucizeleridir diyebiliriz. Yani elimizde bulunan Kur'an-ı Kerim'in mesela üç şeyden bahsedebiliriz. Birincisi tevafuklu musaflardan bahsedebiliriz. Sen de seviyorsun tevafuklu musaflar konusunu. Kur'an-ı Kerim'i, elimizdeki Kur'an-ı Kerim'i farklı şekillerde yazdığımızda farklı uyumlar ortaya çıkıyor. Hem de şaşırtıcı derecede. Mesela herkesin evinde bulunan Kur'an-ı Kerim açsın baksınlar. Ayetle başlar, ayetle biter. Farklı metinlerde olduğu gibi yarım cümle kalıp da diğer yerden devam etmez. İlla ki sayfa sonuysa bilin ki ayetin de sonudur mesela. Ama önceden böyle değildi. 1800'lü yıllara kadar bu şekilde bir uyum bilinmiyordu. En azından bizim elimizde böyle bir bilgi yok. Yani normal kitap gibiydi. Yarım ayet sayfa sonunda kalıp diğer yerden devam edebiliyordu. Fakat Hafız Osman Hattı dediğimiz Hafız Osman Efendi'nin bu ayet berkenar yöntemi, daha önce anlattık, belki videolardan bulabilirsiniz ya da kartlara koyulabilir. En kısa sureyi sayfanın sağa sola doğru genişlik ölçüsü, en uzun müdayene ayetini de sayfanın yukarıdan aşağıya uzunluk ölçüsü yaparak 15 satırlı yazma şeklini keşfediyor ve bütün Kur'an'ı böyle yazdığında görüyor ki bütün Kur'an-ı Kerim ayetle başlayıp ayetle bitiyor her sayfada. Dolayısıyla bu bütün dünyaya yayılıyor zaten. Tevafuk musafların ikinci bir örneği olarak mesela şeyden bahsedebiliriz. Bu Hunsari hattından bahsedebiliriz. O da 11 satırlı olarak yazdığında bu Kur'an-ı Kerim'i görüyor ki üstten birinci satırın ilk harfiyle alttan birinci satırın ilk harfi, üstten ikinci satırın ilk harfiyle alttan ikinci satırın, üstten 3 alttan 3, bu şekilde satırların baş harfleri birbirine ayna şeklinde denk gelecek şekilde aynı ve bütün Kur'an'da böyle bunu keşfediyor. Bu da bir tevafuk örneği. Yine Hüsrev Efendi hattı aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'in Allah, Rab gibi lafızları arasında ve başka kelimeler arasında sayfalarda birbirine bakan alt alta, üst üste ve karşılıklı uyumlarını keşfediyor. Hatta 3-5 sayfa üst üste Allah lafızlarının aynı geldiği falan görülüyor. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim elimizde ve korunmuş ki farklı tevafuklar bulabiliyoruz. Yine Kur'an'daki matematiksel uyumlardan bahsedebiliriz. Biliyorsunuz mesela bütün Kur'an-ı Kerim'de racül ve imrae, erkek ve kadın kelimesi 24-24 geçiyor. Birbirine eşit. Veya işte ekrana yine yansıtılabilir. Daha önceki bahsettiğimiz, saydığımız bizatihi konular. İşte dünya ve ahiret kelimeleri birbirine eşit. Melek ve şeytan kelimeleri birbirine eşit. İşte ay kelimesi 12 defa geçiyor gibi böyle uyumlar var. Bazı işaretler var ve bütün Kur'an-ı Kerim'de bu gözetiliyor. Dağınık bir şekilde ayetler var ve 23 senede parça parça gelmesine rağmen ve böyle matematiksel işaretler buluyorsunuz. Daha da fazla var. Bunlar bize ne gösteriyor? Demek ki Kur'an-ı Kerim korunmuş ki o matematiksel uyumlar da hala elimizde mevcut. Çünkü bir tane olmasa o manayı bulamazsın ve erkek ve kadın gibi, işte ahiret ve dünya gibi kelimelerin böyle eşit geçmesi de ayrı bir mesaj taşıyor mesela. Ve diğer mucizeler, yani Kur'an-ı Kerim hakkındaki bütün mucizeler Kur'an-ı Kerim'in korunduğunu yine gösterir. Geçmişten verdiği haberler, gelecekten verdiği haberler vesaire.
Bir sonraki delil Kur'an-ı Kerim'in korunduğunda mesela elimizde mevcut ve Kur'an-ı Kerim'in bize tefsirini yapan hadisler var. Makbul hadisler. Yakın zamanda biliyorsunuz Sahih Müslim icazeti yapıldı mesela Yavuz Selim Camii'nde. Yani orada tefsir bölümleri var. Elimize ulaşan hadisler de bize aynı Kur'an-ı Kerim'i anlatıyor. Elimize ulaşmış olan hadisler var ve bunlar aynı Kur'an-ı Kerim'i izah ediyor. Herhangi bambaşka bir ayeti bize izah etmiyor. Dağınık, çeşitli mekanlarda, çeşitli yerlerde insanlar peygamberimizden hadisler rivayet ediyorlar ve bazı hadisler ayetleri tefsir ediyor, izah ediyor ve o hadisler aynı Kur'an-ı Kerim ayetleri üzerine gelmiş. Bu da aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'in korunduğunu gösteren delillerdendir. Beşinci olarak tefsirlerden bahsedebiliriz. Çok çeşitli kültürlerde, çok çeşitli mekanlarda, dünyanın her tarafında tefsirler yazılmış. Eski ve yeni tefsirlerin tamamı göz önünde bulundurulduğu zaman işte Razi'dir, Bikai'dir, Nesefi'dir vesaire bir sürü tefsir var. Bu tefsirlerin hepsi aynı Kur'an-ı Kerim'i bize izah ediyor. Dolayısıyla bu da Kur'an-ı Kerim'in korunduğuna dair büyük bir delildir. Diğer ilmi disiplinler bize aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'in korunduğunu gösterir. Mesela fıkıh külliyatı mesela. İşte Hanefilerin fıkıh kitaplarına bakın. El-İhtiyar, işte Kuduri, işte 30 ciltlik İmam Serahsi Mebsutu, Hidaye, İbn Abidin Reddül Muhtarı vesaire. Bunların hepsine baktığınız zaman aynı Kur'an-ı Kerim üzerinden istidlal ve delillendirme yaptığını görüyorsunuz ve diğer mezheplere bakabilirsiniz. Yine mesela işte İrabül Kur'an eserleri, mesela 10 ciltlik İrabül Kur'an var. Ne demek? Kur'an-ı Kerim'in işte kelime merfu mu, mensup mu, meczum mu, işte fail mi, naibül fail mi, neyse ondan bahsediyor. Yani kelimelerin tek tek irabını, görevini söylüyor ve nasıl okunması gerektiğini söylüyor. İrabül Kur'an eserlerine bakın. Aynı Kur'an-ı Kerim'in irabını veriyor. Yine mesela yazılmış tasavvufi eserlere bakın. Ne bileyim İmam Rabbani'nin mektubatı mesela. Aynı Kur'an-ı Kerim ayetleriyle istidlal yapıyor. Yani diğer ilimlerdeki yazılmış kitaplar da Kur'an-ı Kerim'in korunduğunu bize gösterir aynı şekilde. Bir sonraki delil ittifak delili diyebiliriz. Yani ister ehl-i sünnet ister ehli bidat fark etmeksizin bütün grupların, hatta savaşsalar bile, tarihte çok az olsa da savaşsalar bile aynı Kur'an üzerinde ittifak etmesi hem günümüzde hem geçmişte büyük bir birlik söz konusu olması. Mesela Sıffin Savaşı örneği verilir bu hususta biliyorsunuz. İşte o savaşta Hazreti Ali radıyallahu anh'la Hazreti Muaviye radıyallahu anh'ın ihtilafı üzerine yapılan savaşta Hazreti Muaviye radıyallahu anh ordusu yenilecekken sahabelerden birinin teklifiyle mızrakların ucuna Kur'an-ı Kerimler takılıyor. Takriben 400-500 kadar Kur'an-ı Kerim'den bahsediliyor musaf. Ve bundan dolayı farklı bir atmosfer oluşuyor ve bundan dolayı galip olan taraf Hazreti Ali radıyallahu anh tarafı aktif savaşı durdurmak zorunda kalıyor. Şimdi Hazreti Ali radıyallahu anh ordusu yok ya bu Kur'an-ı Kerim onların elindeki Kur'an-ı Kerim, bu musaflar bizim musafımız değil demiyorlar da evet bu da bizim inandığımız kitap deyip dini hislere kapılıyorlar ve durmak zorunda kalıyorlar. Şimdi o dönemde daha Hazreti Ali radıyallahu anh zamanından sonra karşı tarafta sadece 500 kadar musaf varsa, o da mızrak ucuna takılan, daha da bunun takılmayanıyla beraber hadi 750 diyelim. Hazreti Ali radıyallahu anh tarafında 750 kadar olsa ve dünyanın diğer Müslüman ülkelerinde aynı şekilde Hazreti Ali Efendimizin hilafetinde bulunan diğer Müslüman beldelerdeki musafları da göz önünde bulundurduğumuz zaman o andan itibaren zaten değişmesi söz konusu değil artık. O dediğimiz hani blockchain ağı gibi bir ağ dedik ya, o oluşmuş artık. Dolayısıyla bu ittifak da, yani savaşan tarafların bile aynı Kur'an üzerinde ittifak etmesi de bize Kur'an-ı Kerim'in değişmediğini gösterir ve daha başka deliller de söylenebilir. Bunun üzerinden çeşitli araştırmalar yapılabilir.